Talepleri alayım. Bir tane talep geldi. Başka talepte bulunan arkadaşlar varsa onları da alayım. Yok. Değerli konuklar, gelen talebimizi Divan Başkanlığı'na Sayın Atilla Zorlu Bey kabul edenler, teşekkür ederiz, kabul edilmiş. Sayın Aziz Saydam kabul edenler kabul edilmiştir. Katip üye Sakine Kayhan kabul edenler kabul edilmiştir. Katip üye Yaşar Aslan kabul edenler kabul edilmiştir. Teşekkür ediyoruz. Ben ismini okuduğumuz divanda görevli arkadaşları böyle davet edeyim.
Mersin'in bizzat milletvekili bizim 82 sosyal tesislerimize geldi. Bizim yaptığımız tesiste bizim eski belediye başkanımıza Mehmet Türe'ye laf etti. Eski Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Burhanettin Kocamaz'a laf etti. Bizim genel başkanımız Sayın Meral Akşener'e laf etti. Bir tek basın açıklamasıyla cevap bile veremedik. Kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü 10 Kasım'da yad ettik, andık. Memleket Partisi bir yıllık partiyken anma programında çelenk koyarken bizim partimiz oraya çelenk koyamadı. Biz bunun için adayız. Birlik beraberliğimiz her şeyin üstlerinde. Ama bir takım şeyleri gençlik gözüyle ve ekip gözüyle görerek yapmak lazım. 6 ay sonra bir genel seçime gidiyoruz. İddialıyız. Bu harami düzenden bu hükümeti değiştireceğiz. Millet İttifakı olarak Cumhurbaşkanı adayımızın arkasında duracak, genel başkanlarımızın arkasında duracak, gece gündüz çalışacak, bu harami düzeni devireceğiz. Söz veriyorum, söz veriyorum. Bu kardeşinize ve ekibine görevi verirseniz 6 ay sonra yapılacak genel seçimlerde partimizi Anamur'da birinci parti yapacağız. 2023 genel seçimlerde Anamur'da birinci parti yapacağız. 2024'te emanet verdiğimiz Anamur Belediyesi'ni yeniden alacağız Allah'ın izniyle.
Değerli büyüklerim, değerli iyi ve cesur insanlar, kıymetli üyelerimiz, delegelerimiz, hepinizi çok seviyoruz. Bizim kaybedecek bir tek partilimiz, bir tek üyemiz, bir tek delegelimiz yok. Onun içindir ki şunu söylüyorum. Üstadın söylediği gibi hepiniz değerlisiniz. Her biriniz değerlisiniz. Üstad diyor ya, bir mıh bir nal kurtarır. Bir nal bir at kurtarır. Bir at bir yiğit, bir Meral Akşener Türkiye'yi kurtarır diyorum. Sözlerimin başında söylediğim gibi bu kongrenin kaybedeni olmayacak. Bu genç kardeşiniz size şeref sözü veriyor. Kongrenin sonunda ilçe başkanımızla hangimiz kazanırsak el ele vereceğiz. Cumartesi günden itibaren partimizi birinci parti yapmak için yine çalışacağız. Bizim anlayışımızda Türkiye'yi bir bütün görüyoruz. Anamurumuzu bir bütün görüyoruz. Biz sağcısıyla, solcusuyla, milli görüşçüsüyle, demokratıyla, Alevisiyle, Sunnisiyle, Kürdüyle, Türkmeniyle biz bir ve beraberiz. Biz Karadeniz kadar horonuz, Ege kadar zeybek, karşılama kadar Trakyalıyız. Bar kadar, Sema kadar doğuyuz, Güneydoğuyuz. Biz büyük Türk milletiyiz Allah'ın izniyle.
Bize hoş geldinizler. Selam, saygı ve sevgilerimi arz ediyorum. Başarıdan başarıya koştuk. Bakmayın, bakmayın çalışmıyor dediklerine. Biz hiçbir gün parti binasında tek başımıza oturup oralarda çay kahve içmedik. 56 mahallemizin 52 tanesini tek tek ziyaret ettik. Burada bu iftiraları atmaya kimsenin ama kimsenin hakkı yok. Göreve geldiğimizde birlikte 27 Ağustos 2019 tarihinde göreve geldiğimizde 293 olan İYİ Parti üye sayısı bugün 1238 ise bu kendiliğinden mi oldu?
Bu konulara girmek istemiyordum ama cevap vermem gerektiğini düşünüyorum. Anamur'umuzun 56 mahallesinde teşkilatlarımızı ve mahalle başkanlarımızı ve sandık görevlerimizi sizlerle beraber kurduk. Biz bu yola çıkarken yukarıda Allah'ımız, yerde de sizlere güvenerek çıktık. Benim odamda oturduğum koltuğun arkasında, yani ilçe başkanlığı makam odasında iki tane resim vardır. Birisi iki mavi gözlü Mustafa Kemal Atatürk'ün resmi, diğeri de Başbakan adayımız, Genel Başkanımız, şerefli liderimiz Sayın Meral Akşener'in resmidir. Ben kimseden icazet almadım, kimsenin adamı olmadım. Ben İYİ Parti'nin adamı oldum. Ben de sizlerle gurur duyuyorum. Ben de sizlere güvenerek bu yola çıktım. Yol arkadaşlarımla bu yola çıkarken sizlere güvenerek çıktık. Ben de sizlerle, ben İYİ Partiliyim diyenlerle, birilerinin sadece şahısların arkasında koşanlarla değil, İYİ Parti'nin Meral Akşener'in gösterdiği yolda yürüyenlere güvenerek bu yola çıktık ve bu yolda ilerleyeceğiz. Bundan emin olun. Benim arkamda sadece Genel Başkanımız Sayın Akşener hanımefendi ve İYİ Partimiz vardır. Benim arkamda sizlerden başka ve bu genel başkanımızdan başka hiç kimse yoktur. Ben birilerinin adamı olmadım. Burada bir şey ifade edeyim. Evet, burada az önce birlik ve beraberlik fotoğrafı verdik.